Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün New York'un birazcık daha aşağı kesimlerini gezeceğiz beraber. Size şöyle mahallemizi de göstereyim bu arada. Burada New Jersey tarafında kalıyoruz biz. E tam bir Amerikan mahallesi diyebiliriz buraya. Bu şekilde. Bakınız. Gayet sakin, sessiz. Etrafta sincaplar falan takılıyor. Öyleli bir New York günü. Ne başlıyoruz sizlerle beraber. Biz şimdi ufaktan yola koyulduk. O zaman haydi bakalım. Bölüm başlasın. Otobüs terminalinin içini gösterdim mi emin değilim ama size şöyle bir göstereyim. Şöyle bildiğiniz iki üç katlı bir şey kurmuşlar. Merkezde bir şekilde. Direkt Times Square'in dibi. Buraya millet otobüste geliyor. Buradan direkt metro aktarmaları, her şeyini yapabiliyorlar. Yani öyle bir sistem kurmuşlar. Ve <clears throat> otobüse binecekseniz de buraya geliyorsunuz. Ekranlar var. Oraya şey yapıyorsunuz, yazıyorsunuz böyle işte. Size otobüsün numarasına göre kapı numarası söylüyor. O kapıya gidip oradan biniyorsunuz. Biletinizi falan zaten rahatça halledebiliyorsunuz. Öyle. Bu arada hazır buradayken size bir bilgilendirme. Ee, New Jersey tarafında olduğumuz için en azından otobüs firmasıyla metro firması farklı olduğu için ortak bir pass yok. O yüzden New York'a geldiğinizde ortak bir pass düşünmeyin arkadaşlar. Ha, ikisine ayrı ayrı para verebilirsiniz ama kalacağınız güne göre de değerlendirmeniz önemli. Kaç kere bineceğinizi düşünüyorsunuz. Arkadaşlar otobüsten çıkınca ilk defa şunu fark ettim. İki gündür buraya geliyoruz. Bakın New York Times burasıymış. Bugün hava biraz soğuk ve ben salak gibi üstüme bir şey almadım. Umarım pişmanlığını yaşamam ama büyük ihtimalle en büyük pişmanlığını akşamleyin bot turu yaparken üşüyerek yaşayacağım. Neyse olsun. At Hayırlısı. Arkadaşlar biz şimdi otobüsten indik. Burası Upper Manhattan diye geçiyor. Yanlış bilmiyorsam. İşin komik kısmı burada hava sıcak. <laughs> Nasıl bu kadar fark edebiliyor inanın bilmiyorum. Çok sakin gibi de duruyor, bilmiyorum. Farklı bir ortam var. Arkadaşlar biz şimdi geldik. Tam o dediğimiz yolun sonuna geldiğimizde Friends House da şurada arkamda kalıyor. Altında tatlı minik bir kafe var. Ama şurada tam bir Amerikan şeyi dönüyor. Çocuklar oyun falan oynuyor.
New York'un ikinci bölümüne Alp de katıldı. L A'den transfer aldık.
Merhabalar. Merhabalar. Zor bir yolculuktu.
Hoş geldin. Zor bir yolculuk.
Evet. Hayır ya, çok basitti.
Philadelphia'dan geldi buraya.
Sizden önce vardım lan buraya.
E, harbiden bizden önce vardı bu arada. Biz New Jersey'den gelene kadar Alp Philadelphia'dan geldi. Bir şeyler yiyip bir kahve içmek için, enerji toplamak için ihtiyacımız var. Öyle bir mekan bakınıyoruz. Şöyle Soho sokaklarına doğru gidiyoruz.
Yemek yiyince olacak.
Biraderim çok mutlu ya, New York'a geldi.
Mutluyuz ya, etraf güzel.
Değil mi?
Güzel. Binalar kocaman.
Ne?
Bakıyorum böyle böyle bakıyorum.
Şu an biz Shake Shack'e geldik. Yol üstünde görünce dedik ki neden girmiyoruz? Hemen bir girelim çünkü çok açız. Arkadaşlar şimdi geldik Shake Shack'ten bu sefer tavuk burger denemek istedim.
İyi.
Umarım güzeldir ki güzel duruyor. Şöyle. Ben hemencecik şunu bir gömüyorum. Ondan sonra size vloga devam ediyoruz. Şu şekilde içeriye girdiğimizde aniden Soho sokakları. Evet arkadaşlar, kahvemi de buldum. Şu an Soho sokaklarında tam bir New York şeklinde yürüyorum. Çok bakın tam bir <laughs> kombin olarak falan. Çok hoşuma gitti. Arkadaşlar bu arada bu e, Lower Manhattan dediğimiz, yani aşağı Manhattan kısmı bana göre daha sakin, daha hoşuma gitti, bilmiyorum. Belki sakin olduğu için de olabilir ama şöyle bir çevreye falan baktığınızda ne bileyim yine yüksek binalar var ama daha ayarında falan, böyle çok fazla evsiz yok. Güzel bir semt olmuş bence. Ben beğendim. Arkadaşlar biz şimdi o dönüş kısmına geldik ve size manzarayı göstermek istiyorum. Arkamızda bu arada mezarlık ve katedral var ama burada cidden New York'un hani bu karışık mimari dediğimiz olayı var ya, bakın şimdi. İnanılmaz iyi duruyor. İnanılmaz. Ve size şeyi de göstereceğim şimdi. Arkadaşlar şu binayı görüyorsunuz ya. <laughs> Gördüğünüz şu bina işte Spider-Man'de falan benim gelip atladığım binalar yani. O yüzden şu an çok okey bir kafada şey yapıyorum. Bayağı güzel. Birader İkiz Kuleler nerede?
Abi, lan yok oldu lan.
Arkadaşlar biz şimdi nine eleven Müzesi'nin oraya geldik. Size yani bildiğim kadarıyla binanın olduğu yer burası diye biliyorum.
Evet burası.
Burası değil mi? Yani farklı bir anıt değil. Cidden buradaydı o bina.
Aynen.
Gülme.
Artık yok.
<laughs> Bakın şimdi.
Şimdi bu gördüğünüz yer arkadaşlar birinci binanın olduğu yer.
Ee, geldiğinden beri ne
Şöyle nine eleven. Etrafta da ölen kişilerin isimlerini yazmışlar onun için. Burayı böyle bir park haline getirmişler. Ortasında müze var. Şöyle küçük bir müze ama biz müzeye para verip girmek istemedik açıkçası. Yani, yani çok da şey yok. Benim asıl amacım şu şeyleri görmekti. O da oldu yani. Şimdi ikinci binayı da göreceğiz. Sonra yolumuza devam ediyoruz. Bak eskiden şu şekildeymiş.
Aa, iki al üç alınca bir tanesi bedava.
Ne yapacağım bunu uçakta götürür mü?
Bunu değil, gerizekalı bileklikle.
Ya bilekliği ne yapayım?
Götüme sokacağım.
Bakın arkadaşlar, bu da ikinci binanın olduğu yer.
Oğlum bu da güzelmiş aslında.
Bunun mimarisine bakın, şu an alt kısmına yürüyoruz. Sadece yani açı biliyorum benim için kötü ama şuraya bakın. Cidden inanılmaz duruyor ve içerisi alışveriş merkezi büyük ihtimalle. Şöyle göstereyim içini. Bak. Şu tarz yapmışlar. Ya ben zaten New York'un bu şehir mimari anlayışına hastayım yani. Çok alakasız binalar yan yana mükemmel bir e, hava oluşturabiliyor. Cidden o kısım çok güzel. Bir de farklı şeyler var. Bakın şurada da sofra var. Tam buradayken beğenin, abone olun. Hadi bu da hemen araya da sıkıştırayım. <laughs> Hızlıca çıktık. Şimdi Chinatown'a doğru yürüyoruz. Evet, sıkıntılı yerden geçiyoruz bence de. Aslında bizim başta gezdiğimiz yerlerde ee, dedim ya hani Soho'ya geldik diye. Aslında Chinatown Soho'ya çok yakınmış. Ben bunu fark etseydim ilk Chinatown'a uğrar, ondan sonra aşağı geçerdik. Şu an şey metroyla buraya geri geldik ve şey oldum. Aa, buraya ne kadar yakınmış. Neyse, acemiliğimize geliyor. Biz de deneyim ediniyoruz, öyle düşünüyorum. Baksanıza onların yemek şeyleri falan.
Yırtılmasın diyor.
Full Chinatown bu şekilde. Burada şansımıza burada bir şeyler var. Bayağı bildiğiniz kostümlerle, bayraklarla geçit falan yapıyorlar. Ejderha kostümlü bir adam vardı az önce. Şimdi görürsek gösterelim bakın size. Şu şekilde çevreye. New York'ta Çin işte olsa bu kadar olur yani. Böyle bir şey kurmuşlar.
O ne lan?
Kendim kendime. Kanka kutlama gibi bir şeyleri var.
Aa, ejderha var.
E O gösteriye takıldık. Devam ediyoruz arkalarından. Hem de Chinatown'u gezmiş oluyoruz. Şu şekilde.
Da niye bir yapıyorlar?
Ana bu şey değil mi lan? Kung Fu Panda'da Po'nun yediği şey.
Evet, içinde. Evet, bir de bunun böyle kocamanı var. Kesiyorsun, içinden küçük küçük bunlardan çıkıyor. Lan ye, ye, tatlı mı yesek? İki tart sekiz dolarmış.
Şey için. Başına dört dolar mı?
Hı. Ya da mochi, mochi yediniz mi?
Her, her...
Mochi çok güzel.
Mochi ne?
İçi bak, bak böyle içi dondurmalı, şöyle dışı da böyle hamur.
Hadi mochi alalım o zaman. Ve mochi ve tart denemeye karar verdim. Şöyle göstereyim.
Tam tartları neyle alıyoruz?
Şöyle.
Popülerlerden bir tanesi.
Şunlar da fiyatları.
Tamam, purple yam.
Purple Lemonade orijinal.
Şimdi hemen bir tane sipariş vereyim.
Diğeri de çikolata.
En son hallederiz. Hello. Uh, can I get a one chocolate tart and I want to one for these, like chocolate. Yeah, chocolate. And also, can I get a espresso mochi?
Tamam, bir tane orijinal, bir tane chocolate.
Şöyle göstereyim. Bak. İlk mochi deniyorum. Şöyle göstereyim.
Hazırlığı yok artık. Dur hazırlasın söyleriz.
Hmm. Yumuşacık. Ben espresso deniyorum. Bayağı tadı lezzetli.
I know.
Deniyoruz. Süper.
Soğuk zaten. İşim var biraz.
İnanılmaz lezzetli. Kesinlikle turda da deneyin. Mükemmel.
Aşırı kötü.
Ne kötü biraderim.
Berbat.
Gerçekçi yorumlar lazım.
Berbat.
Strawberry olan güzel değilmiş gerçekten.
Mochi için değil mi?
Hı.
Mochi de espresso deneyebilirsiniz. Ben beğendim.
Ananı sikim düşüyordu.
Acı mıydı?
Hayır. Hiç acı değil. Espresso ve çikolatalı tart benden onay aldı.
Yarasın.
Kesinlikle deneyin. An itibariyle artık Brooklyn, Brooklyn Bridge'in üstündeyiz. Arkadaşlar biz fotoğraflarımızı çekmeye devam ettik ve bayağı şu an orta kısmındayız.
Sanız
iPhone'a da güzel şu an. <laughs>
denk getirebiliyorsanız mutlaka e, gün batımına denk getirmenizi öneririm. Çünkü cidden manzarasını gördünüz, inanılmaz güzeldi. O yüzden kesinlikle önerilerimde bulunuyor size karşı. Geldiyseniz Brooklyn Bridge kesinlikle bir günlük listenizde bulunsun. Ben size zaten güzel bir liste oluşturup atacağım. Wat'a çıkacaklar eğer videomu izliyorsanız şu an arkadaşlar. Heyecanınızı koruyun. New York için cidden güzel manzaralara e, eşlik edeceksiniz. Birçok kişinin belki de hayali olduğunu da biliyorum. Umarım size de görmek nasip olur arkadaşlar. Farklı bir şey satılıyor. Dönerken buna bakayım. Bayağı ucuz şeyler satıyorlar. Şurada bakın, New York falan şeyler satıyorlar. Konum budur arkadaşlar. Şöyle. Dumbo dediğimiz şey aslında şu sokak. Komple boydan boya. Zaten New York'un en ünlü sokaklarından biri bu görüntüyü biliyorsun. Geldik, fotoğrafımızı çekindik. Şuraya fotoğrafımı koydum. Hatta Instagram hesabımla beraber de koydum. Ki Instagram'ıma gelip siz de süreci takip edebilirsiniz. Şimdi biz metroya bineceğiz ve ünlü sandviçi denemeye gidiyoruz. Büyük bir heyecan. O zaman haydi bakalım. Geçiyoruz.
My mommy, she tell me she slizzy. I spin the block, make them dizzy. I beat the pussy up, I don't give a fuck, I ain't showing them no pity.
Ya Manhattan'da sokakta da yürüsen en son göreceğin yer yine yaşadığın şehrin ismi oluyor. Alın size. İki gün sonra Ankara. Chicken wings falan filan diyor da bizim burada Adana'da var. Şöyle ayran falan var. Dönmeden son dönmeye bir iki gün kala Ankara'mı burada da buldum. Arkadaşlar biz şimdi dükkanın oraya geldik. Katz'ın oradayız. Ve sandviç için hazırız. İçerideki şeye bak. Ünlü, yapacak bir şey yok.
Ben giremem zaten şu an.
Şimdi biz sıraya gireceğiz. Yemeğimizi alacağız. Öyle bir. Arkadaşlar dediğim gibi biz şimdi şey yaptık. Size menüyü göstereyim. Biz en ünlü siparişini verdik. Şöyle gösteriyorum. Menü komple bu şekilde.
Ee, pastrami de şu an yirmi sekiz doksan beş.
Yağmur yağdı.
Benim şu anki videoyu ne zaman izliyorsunuz bilmiyorum hani. Geç izliyorsanız belki değişmiş olabilir ama şu anki tarihte yirmi sekiz doksan beş. Ee, yani ben de ünlü olduğunu biliyordum zaten, pahalı olduğunu da biliyordum ve bunu aldığımda zaten diğer yarısını yiyemediğini, e, onun paket yaptığını genelde söylüyorlar falan. Çünkü bayağı büyük, içine bayağı bayağı et koyuyorlar. Bakalım. Arkadaşlar şimdi etimiz geldi. Pastrami böldürüyor. Eti de bu arada lezzetli, ben beğendim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle. Çok tatlı.
Bunda ne oluyor bak masalara. Şey lan bu.
<laughs> Ben dedim ya amına koyayım şey bu. Olsun. <laughs>
Arkadaşlar şimdi restorandan çıktık. altı kişi değil beş kişi deneyimde sadece bir ben beğendim.
Yiyor bu arada.
Alperen a- aç olduğu için yedi. <laughs> Alp'e bir şey diyemiyorum. Bir buçuk dolar pizza istiyor şu an.
Yani hayır. Ee, az pişmiş sevenler için de güzel değil. Çünkü parasını hak etmiyor. Ama diyorsanız ben hayvan gibi et yemek istiyorum böyle tüslenmiş falan.
O zaman doyarsın.
Yani az pişmiş seven için et, güzel, et güzel zaten.
Bir dakika.
Yani.
Bir şey bu arada atmosfer çok güzeldi ama garson hariç.
Garsonları tip vermeyin.
Ga- garson çok kötüydü bu arada.
Vermeyin.
Masaya oturmayın yani.
Masaya oturmayın.
Masaya oturmayın. Gelin alın kendi yerinize bakın.
Oturursanız da max yüzde on beş.
Bakamıyorsanız dışarıdayım. Biz deneyimlendik. Karı kafamıza atmadığı kaldı sandviçe, o kadar. Nuran komple
Valla ben çok sinirlendim arkadaşlar. <laughs> Ben çok sinirlendim, sonra
hem çok sinirli hem de çiğ
Ama en çok beni sevdi.
da dedim. En çok da benim sevdi yani.
bulduğu için eti yiyemedi. Evet.
<laughs> Sandviçi yiyemedim. Bir de dedim ki bunlarınkinden farklı alayım. Belki pişmiş bir şey gelir <laughs> dedim. Daha az pişmiş bir şey geldi.
Toksik bir ilişki.
Toksik bir ilişki oldu. Ee, yap, yapacak bir şey yok, olsun. Denemek istiyorduk, denedik. Bence güzel oldu.
Aynen öyle. Çağla da direkt ekmekten bir ısırık aldı ve ben bunu akşam yağda pişireceğim dedi.
Bir buçuk dolar. Bırak. Ben bunu akşam yağda pişireceğim bu arada. Çekersen görürüz. Pişireceğim yani.
Tabii ki çekiyorum, bu kaçar mı?
Ben de Çağla'yla beraber pişireceğim.
<laughs>
Evet. Kameramın şarjı bittiği için sizi vlogtan geri bırakmak istemiyorum. Telefona geri geçtik. Bunu şarj etmiştim. Şimdi biz Times Square'in oraya geldik. Öyle bir Alp'e onu göstereceğiz. Ondan sonrasında devam edeceğiz yola.